Speed Networking, yani Türkçe hızlı tanışma ve güncelleme seansı. Düşünüyorum, ilk Speed Networking seansını ne zaman yönettim? bin dokuz yüz doksan dokuz senesi üniversitedeyken bir hocamızın öncülüğü ve liderliğinde ilk hızlı tanışma seansını gerçekleştirdiğimde kendime iş ararken kırk iki arkadaş beraber kendi staj ve işimizi bulmuştuk. O zaman kendi kafamda küçük tanışmaların çok güzel bir işbirliğine döndüğüyle ilgili çok net bir resim oluşmuştu. Bugüne kadar binin üzerinde yönettiğim hızlı tanışma seansında birçok dostluklar geliştirildi. Birçok yetkinlikler doğrultusunda yeni iş birliktelikleri inşa edildi ve yepyeni e, ilişkiler tarafında keşifler yapıldı. Hızlı tanışma seansı mesela bir konferansın öncesinde, konferansın arasında, bir şirketin öğle yemeği arasında bir saat gibi kısa bir sürede yirmi, elli, yüz ve üzeri kişinin katıldığı grupların üçer dakikalık sohbetlerle en azından her kişinin on tane üç ya da dört dakikalık sohbetle birbirini tanımasını ve işbirliği geliştirmesini sağlıyor. Sosyal olarak da yapılabilir, iş geliştirmek için de yapılabilir. Bu arada dijitalde de bu çalışma gerçekleştirebiliyor, yüz yüze de çok etkili oluyor. Bu çalışma özellikle uzun zamandır bir araya gelemeyen takımlar için, şirket grubundaki farklı şirketlerin birbirini daha iyi tanıması için, problem yaşayan takımların birbirini hissetmesi için ya da globaldeki sektörel buluşmalar için çok etkili, keyifli, sonuç odaklı ve kısa bir saatte tamamlanan bir çalışma oluyor. Aslında buzları kırmak için de çok güzel ve keyifli bir çalışma. Umarım Speed Networking, yani hızlı tanışma ve güncelleme seansında bir arada oluruz ve keyifli bir çalışmayı birlikte gerçekleştiririz. Görüşmek üzere.